Bugün çok sevinçliyiz. Reisimiz tekrar geldi. İl başkanımız, ilçe başkanımız, milletvekillerimizle beraber, eski ekonomi bakanımız Nihat Zeybekçi ile beraber Denizli'de çok gururluyuz. Türkiye'de çok sevinçliyiz. Reisimize hayırlı olsun.
Bugün akşam çok sevinçliyiz. Çünkü milletimiz kazandı, vatanımız kazandı, Karabağ kazandı, Azerbaycan kazandı. Bütün oy veren bütün hemşerilerimize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Çok mutluyuz. Cumhurbaşkanımız 13. Cumhurbaşkanı olarak tekrar seçildi. Çok gayret gösterildi. Çok mutluyuz. Bugün çok coşkulu bir hava var Çınar Meydanı'nda, 15 Temmuz Şehitler Meydanı'nda. Bütün ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun Büyük Türkiye zaferimiz.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mehmet Ali kardeşimiz de burada. Ona da yürekten bir teşekkür ediyorum.
Buradan şöyle baktığımda gerçekten muhteşemsiniz. Ben her birinize bu yürüyüşte Cumhurbaşkanımızın yanında olduğunuz için, Cumhur İttifakı'nın içinde olduğunuz için, güç ve destek verdiğiniz için ve gece gündüz karınca misali çalışıp bugün sefere çıktınız ve zafere kavuştunuz. Ben her birinize ayrı ayrı tebrik ediyorum. Her birinize teşekkür ediyorum.